Yapay zeka şu anda küresel olarak çok hızlı ve yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Birçok arama motorlarının yerine geçmeye başladı. Böyle durumlarda dijital kuşak var şu anda. Dijital bir nesil var. Dijital nesil bu böyle durumlarda dijital dünyanın aktörü şu anda bu nesil. Dijital dünyayı çok rahat kullanıyor. Dijital olmayan kuşaklardan daha iyi kullanıyor ve çok başarılı bir şekilde kullanıyor bunu. Bunu onların dijital okuryazarlığı öğretmezsek o çocuklara, gençlere dijital dünyanın bir nevi esir olurlar. Onlara dijital dünyayı doğru şekilde yönetmeyi öğretmemiz gerekiyor. Doğru şekilde yönetmeyi öğretmek için küçük yaştan başlamak gerekiyor. Şimdi bazı çocuklarda mantıksal beceriler olduğu gibi, mesela öğrenme, zeka becerileri olduğu gibi sosyal ve duygusal beceriler var insanda. Bazı şeylerde çok zeki oldukları halde sosyal ve duygusal becerileri ona paralel gelişmiyor. Sosyal ve duygusal beceriler ergenliğin sonuna doğru gelişiyor daha çok. Yani yirmi iki yaşına kadar sürüyor aslında hani kişinin ergenliğinin bitmesi. on üç yaşla yirmili yaş arasındaki o dönemde kişi vücudu hızla büyüyor, organlar hızla büyüyor ama ruhsal gelişimi aynı hızda olmuyor. Hız, yani fiziksel gelişimle ruhsal gelişim arasında dengesizlik olduğu için ona ergenlik deniyoruz. Ergenlikteki kimlik karmaşası yaşanıyor. O ben kimim, nereye aitim, niçin, bu soruları soruyor çocuk. Yani kimlik duygusu gelişiyor, aidiyet duygusu gelişiyor. Bu duygular esasında çocuk yapay zekanın, dijital dünyanın risklerine çok açık hale geliyor. Bir de o dünyada da birinci derecede e, rol aldığı için, aktör olduğu için burada e, da risk grubunda çocuklar. Onun için şu anda yapılan istatistiklerde son on senede daha önceki on seneye göre gençler arasındaki e, intiharlar artmış durumda, şiddet olayları artmış durumda ve ruhsal hastalıklar artmış durumda ergenlerde. Buna Covid dönemi de çok bir şekilde hızlandırdı bunu. Yani Covid döneminde zorunlu bir dijitalleşme oldu bütün küresel olarak. O çerçevede onlar en çok okula gitmek yerine dijital platformlar içerisinde kaldılar. Ama ruhsal gelişimleri olumsuz etkilendi. Bu konuda daha çok sosyal medya kültürü oluşmamıştı. Dijital bir kültür oluşmamıştı. O kültür oluşmadığı için, oradaki standartlar belli olmadığı için bu konuda bir onlar kurban oldular şu andaki kuşaklar. Ama bununla ilgili eğer biz yapay zeka kullanımıyla ilgili, dijital platformlar kullanımla ilgili biz bir kurallar getirmezsek eğer, bununla ilgili muhakkak sosyal medyadaki stratejilerin, buradaki algoritma stratejilerin şeffaflığı gerekiyor. Yapay zekada algoritma şeffaflığı olmazsa, yapay zeka o kişiye inanırsa, onu sorgulamazsa, okul öncesi bir çocuğun, anaokulu bir çocuğun video seyrettiği zaman videodaki görseller gerçek sanar o çocuk. Çünkü onun soyut düşüncesi gelişmiş. Oradaki canavar gelirken beni ısıracak zanneder. Hemen yanında annesine bakar. Annesi rahatsa, babası rahatsa oha bu şeymiş der, tehlike değilmiş der. Ama yalnızsa Korkuya kapılır, gerçek tehdit zanneder onu. Çünkü sanal soyut beceri gelişmemiştir. Şimdi soyut beceri daha gelişmeden bunlarla karşılaşırsa yapay zeka da aynı. Yani bir, bir çocuğun, sıfır üç yaş arasındaki bir çocuğun bir bilgisayar gördüğü zaman oradaki hayalleri gerçek zannetmesi gibi, oradaki görselleri gerçek zannetmesi onun gerçekliği oluyor. Bu kişi de oradaki yapay zekadaki bilgileri gerçek zannetmeye başlar. Yapay zekanın bir müddet sonra gö- görüntülü çıkacak büyük ihtimal yapay zeka. Ekranda şu anda hani tuşlarla konuşuyorsunuz, bir şekilde cevapla sesli olarak geliyor. Belki yakında bir ekran olacak. Ekranda sen soracaksın, o cevap verecek. O cevap verecek. Sevdiğin, değer verdiğin, aşık olduğun bir sohbet robotuyla orada konuşacaksın ve görsel olarak da konuşacaksın. Asıl tehlike o zaman başlıyor. Yani orada eğer görsel ekran sohbetleri şeklinde yapay zeka geliştirirse, algoritma geliştirirse, yani gençler bunda, e, onun için şu anda İsveç bununla ilgili ciddi bir şey karar aldı. sıfır iki yaş arasında çocukları tamamen hiç vermeyeceksiniz dediler çocuklara. Yani iki ile on beş yaş arasında önce okula başlayıncaya kadar e, böyle bir, birer saat vermek, ondan sonra üç saate kadar en fazla her gün, yani serbest kullanımını, e, ekran maruziyetini üç saatte sınırlı tutun, on beş yaşına kadar karar verildi. Bu, bu şekilde yetiştirilirse çocuk sosyal medyayı amacı yönelik kullanmayı öğrenir. Ama ucuz bakıcı olarak e, kullanılırsa, anne çocuğu onun karşısında tamamen serbest bırakırsa, çocuğun tek ilgi alanı e, yapay zeka, sohbet robotu olursa o çocuk kayıp, kayıp vakadır.